Böyle arkalarına yaslanmışlar abi. Oh ne güzel ya. İtfaiyeci oyunda yoktu. Şimdi yaptık. Oh ne güzel. Simülasyon severler şimdi bunu alır. Biz bunu kaçtan kakalarız. Bir sürü DLC alırız. Lan? Lan? Oğlum optimizasyon yapmadık ya lan. Ne yapacağız şimdi? Optimizasyon yapacak çocuğu da kovduk. Neyse bari ölü taklidi yapalım. Merhaba sevgili dostlar, gameecho'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ahan da bu oyuna bakıyoruz. Xbox Pass'e gelmiş ve Xbox üzerinden de fiyatı fena değil aslında. 288 TL'lik bir fiyatı var. Yeni bir oyun değil bu arada. Xbox Pass'e gelmiş dediğime bakmayın. Öncelikle tabii ki de oyunun ismini bir söyleyelim. Böyle çok şaşalı bir ismi var ki oyunun dağıtımcısı Astragon zaten böyle şaşalı isimler koyup içini boş bırakmayı çok seviyor. Firefighting Simulator The Squad. Dizi ismi gibi değil mi? Bu arada daha başlamadan önce şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi 14 level oldum. Yani artık birazcık deneyimliyim. Ve biraz sonra beraber de girip oynayacağız oyunu. Optimizasyon yok. Bak 2K'da şu anda otomatikte her şey düşüğe alıyor. Ama olur da ben bunu yükseğe falan çıkartırsam oho 30 FPS'ler falan anca görebiliyorum. O da böyle bayağı stuttering stuttering kasmalar kasmalar. Ama olsun sevgili dostlar, abone olduysanız daha çok detaya gireceğiz. Zaten bir YouTube kanalının 1000 aboneye ulaşma hedefi olan bir YouTube kanalının böyle niş bir oyuna kafa atması zaten çok tehlikeli. Ama olsun, bir kişinin bile işine yararsa ne mutlu bana. Oyunumuz kabaca iki farklı oynanıştan oluşuyor. Yani birincisi tabii ki de en büyük olayı gidip yangını söndürmek, yangına müdahale etmek. İkincisi de oraya ulaşmak. Sıralama olarak tam tersi biliyorum ama hani kalite olarak, yapım kalitesi olarak bu şekilde tasarlanmış. Ve FPS düşüklüğü, FPS sıkıntıları, stuttering sıkıntıları da en çok zaten A noktasından B noktasına giderken yaşıyoruz. Bir sürü yangın türümüz var. Bu güzel ev yangınları var, araç yangınları var, fabrika yangını gördüm ve bu bayağı açılacak, o belli. Aynı zamanda işte araç yangınlarına ya da akaryakıt yangınlarına normal suyla müdahale edemiyoruz. Benim zaten eski mesleğimden de yıllarca onun eğitimini vermiş bir insan olarak bu konuda güzel diyebilirim. Bu konuda haklarını yemeyelim şimdi. Bazı detaylar da güzel, yangın tarafı da güzel. Onları da göstereceğim. Oyunu full co-op oynayabiliyoruz. O gayet güzel. Özellikle arkadaşlarınızla denemek istiyorsanız. Ama ben şu anda tek başıma deneyeceğim. Yanıma yapay zekaları veriyor ve başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, şu anda intikal ediyoruz. Normalde iki araç gidiyoruz. Normalde değil mi daha doğrusu, çoğunlukla. İkinci araca ihtiyaç olduğu zaman yapay zeka bize bir araç daha ekliyor ve o da çoğunlukla önümüzden gidiyor. Yani A noktasından, istasyondan Varış noktamıza kadar beraber gidebiliyoruz. Onu güzel yapmışlar. Özellikle RP tarafında. Şu anda siren yakmıyorum çok bık bık etmesin diye. Ama tabii ki de bir noktada yavaş kalıyorlar. Sol yukarıda bir zaman sayacımız var. Bu bizim toplam zaman sayacımız olacak. Yani bir varış zamanımız var. Bir de oyunda yangını söndürme zamanımız var. Bunlar önemli çünkü oyunun sonunda bize not veriyor. Ha, ne kadar takarsınız takmazsınız ona bir şey diyemeyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi hafif stuttering var. Bu render stuttering, yani harita şu anda renderlamaya çalışıyor. Araç kullanma dinamikleri fena değil. Yani öyle çok hafif ağır hissettiriyor ancak hani o kadar da böyle muazzam değil. Kamyonun sesleri falan fena değil bu arada. Ara gaz veriyor. Böyle vites değiştirirken senkromeş tutturmaya çalışıyor falan. Onlar güzel. Şu anda olay yerine intikal ettik. Diğer aracımız bu arada gelmiş zaten. Hadi bakalım neler olacak. Şimdi oyunda yapay zeka ile oynadığımız zaman oyunda bayağı bir emir verebiliyoruz ve çoğu işi onlara da yaptırabiliyoruz bu arada ve ihtiyacımız da oluyor. Bu arada şey güzel, kapalı alanda oluşan yangını böyle kapı açtığımızda falan bir anda parlıyor, bir anda yayılıyor ve bırakırsak eğer her yere yayılabiliyor. Bunları da güzel yapmışlar. Bunu da takdir ettim. Oo. Ne oluyor lan orada? Patladı, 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 patladı. Vallahi patladı. Şimdi hemen hızlıca emir verelim abi. Hepsi yangın söndürmeye gitsin. Herhangi bir insan var mı? Herhangi bir elektrik var mı? Hala patlıyor. Bak buralar güzel ha. Yani optimizasyonu güzel olsa aslında oynanışı gayet güzel. Bu arada oyunumuz full Türkçe görmüşsünüzdür ama tabii şey var böyle. Birazcık çevirisi özensiz olmuş durumda. Bir de şu zıkkımı takınca koşamıyoruz. Ben bunu niye böyle yaptılar bilmiyorum. Neyse ne diyordum? Bu ağızların spreyleri var. Böyle fokusları var. Yani bunu böyle daha sprey yapabiliyoruz. Dur bakayım kamera nerede? Şimdi bunun böyle sprey atanları var. Böyle bunun gibi fokus olanları var. Keşke bu ayarları yapabilsek. Şu anda ben o ayarı görmedim. Ve gördüğünüz gibi yangınlar o kadar kolay sönmüyor. Şimdi sevgili dostlar bize testere gerekecek. Çünkü kapıyı iyice açmamız gerekiyor. Ve kimyasal bir şey var sanırım orada. Olmadı da farklı bir yangın söndürücüsüyle müdahale edeceğiz. Ben bir şurayı bir keseyim. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, farklı yangın söndürücüleri farklı yangınlara da müdahale edebiliyoruz. Sonuç olarak bakacak olursak abi 208 lira vermektense 200 küsür liraya Xbox Pass'in bir aylığını açtırıp eğer beğenmezsek en azından sıkıntı yaşamayız. Benim düşüncem bu şekilde. Ha yok abi ben bunu oynarım dersen Xbox Pass'te değil de Xbox üzerinden satın aldığımda iade nasıl oluyor onu bilmiyorum. Bu arada seviye atlamışız. İşte hızlı hızlı almışız. Ona bir iyi bakmamız gerekiyor. Çünkü optimizasyon konusunda büyük sıkıntılar çekebiliriz. Bu da oyunumuza ya da verdiğimiz paraya yazık olur abi. Evet sevgili dostlar, oyunu beğendiniz mi? Ya da oynadınız mı? Ya da oynar mısınız? Yorumlara muhakkak bekliyorum. Bir de beğeninizi rica ediyorum ve abone olmanızı tabii ki de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu şekilde hem konuştuğumuz hem incelediğimiz hem de oynadığımız videolar daha fazla gelsin mi? Bir de onu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.